Beni sıyıracaklar. Beni sıyırıyorlar.
Lan Hüseyin
Nerede lan amına kodumun? Berkcan nerede? Berkcan gama atacağım.
Batu?
Orası El.
Kaan dur ama.
Ben şuradan bir geçeyim. Selamun aleyküm. Hadi yayınlar.
Devam et, devam et. Arkada savaş var.
Vallahi atıp bırakacağım şimdi. Şurada atmak hiç istemiyorum ama atamam.
Jetpack Center'ladı ya. Rahat olun.
Aynen.
Aha.
Blow yemek istemiyorum. Hayatım yarısı blow yemekle geçti ama.
Ananı sikeyim. O çıkarı.
Abi.
Ya.
Helal.
Lan ölüyorum. Kaan ölüyorum.
Ben de ölüyorum da. Vurmayın can.
Sıyırıyorum.
Ay yat aşağı.
Helal.
Kaan vallahi ben vurmadım kardeş. Görüyorsun adamlar.
Faruk abi yardım.
Kardeş kansızların içindeyiz. Kansızların, kahpeliklerin döndüğü yerdeyiz.
Fatih kafayı mı yedin sen?
Çılgın mısınız ya?
Şunu bir atak.
Akaya akaya akaya.
Bunu atmadan buradan bir yere gideceğim. Oraya hepsi bana düşman oldu.
Aka ben seni kurtaracağım. Aka ben seni kurtaracağım.
Yardım et.
Gel gel gel. Gel buraya gel.
Firuz.
Gel buraya.
Ananı sikeyim.
Aka senin yüzünden biz de öleceğiz ha.
Yardım et Allah aşkına.
Nasıl yardım edeyim? Ben şuradan kaçarım ya.
Ananızı sikeyim ben
Batu'yu tut, Batu'yu tut, Batu'yu.
Vallahi atıp kalacağım şimdi ha.
Aka ben kaçtım ya. Aka ne yapayım?
Kaan.
Aka denedik.
Ne deniyorsun amına? Neyi denedin amına?
Neyi başaramadık? Amına.
Neyi başaramadın amına? Atıyor. Atmayın. Gönderdim.
Aka şimdi ne yapıyorsan yap hadi bakalım salak.
Ben yaparım kardeş. Ben yaparım.
Hadi.
Akaya akaya akaya.
Şuradan şöyle bir kesme.
Ma ne oldu? Geri zekalı senin.
Öldük mü? Öldün mü Batu? Öldüm. Öldüm. Ne yapayım? Çamına. Kaçamadım.
Bir TV patlamaz mı?
Hadi Cün.
Sen beni atıyorsun.
Vallahi dokunduk yanlışlıkla Batu sana.
Ya ananı sikeyim.
Allah kitabın aşkına bir yardım et kardeş, bir yardım et.
Tutuyorum tutuyorum tutuyorum.
Batu.
Tuttum.
X vermedim kanka görüyor musun?
Kafaya düştü senin valla.
Aka çok kalabalıklar aka.
Biraz
Bir gidin lan.
Ben kaçtım sonra.
Ya çıkışları kapattılar.
Ertan geleceğim mi yardıma kardeş? Çıkacağım bak ha, kılamdan çıkacağım Ertan.
Atın onu.
Ya adamlar 8 kişi amına koyayım. Beni de harcayacaklar ya burada.
Vallahi bariyeri kurmuşlar vallahi. Ertan çıkışa.
İtelim beyler. Hep beraber itelim çıkmak için. Ne dersiniz?
<laughs>
<laughs> Bağa katılın.
Hadi hadi.
İtin. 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 Fatih itin.
Bağa katılın.
Çıkış bariyerleri tuttular. İtin. İtin bariyerleri devireceğiz. İtin beyler.
Fatih dur. Lan öleceğim, dur dur dur. Bekle.
Oğlum oradan Kami gelecek, Eto'dan kaç İlhami.
İlhami gel İlhami.
İlhami sana vurmadım fark ettiysen bendensin diye.
Biliyorum.
Sana da vurabilirdim. Bas sen vur.
İndirdim lan, birini indirdim.
Bunu çektim acaba ya? Bunu çekmesi lazım valla.
Berkcan abi, Berkcan abi bir anda.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Hani tekleyeceğim.
Abi help bindirimi ben atıyorum. Orospu çocuğu Batuhan düz atıyor. Anasını sikeyim kili.
Helal
Atamazsın beni, atamazsın ya.
Oğlunu sikeyim. Ölmedi lan bir de.
Ulan Umut ne yaptın kardeş?
Allah.
Allah belanızı vermesin sizin. Nasıl öldüler ya?
Sakın ha.
Bir cam aç da şuna ekleyek lan videonun sonuna.
Ne camı oğlum?
Aman aman. Orospu çocuğu kamera aç.
Beyler free alt aldı oyun.
Bana ne oğlum, bana ne? Oğlum öldü sonra aşağı aldı. Oyna oyna oyna.
Berkcan alt aldı oyunu. Berkcan.
Oyna live.
Berkcan sen fair adamsın. İnanıyorum. Direniyor mu? Direniyorsunuz mu?
Çabuk gel çabuk.
Diren diren. Allah rızası için diren. Allah'ım bismillah yarabbim.
Allah.
Ertan kaçtın be sen.
Oğlum bunlar gitmiş ya Berkcan, bunlar gitmiş ya.
O Şayzek senin o ananı yıkayım ben, tamam mı?
Berkcan yavaş kardeş.
Ertan 5v1'sin kanka.
Gördü ya oğlum.
Ertan.
Gülüm alamaz diyorum sana ya.
Ben al RP.
Sen git kanka.
Sen buradan blok atmayı biliyor musun?
Biliyorum oynasın.
Yarabbim.
Al ya direkt HP al. Al gözü karartı.
Alma ihtimali daha yüksek.
Al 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 al. Bas bas lagı al.
Al sana be.
Sakat kaldı, sakat kaldı.
Al oğlum ya. Çevirmesen ölmeyeceğim.
Yarak kafalı fly. Ertan. Tınk.
Ya kardeşim yavaş be.
Ertan aldın HP kuzum. Hayatta bloklayamaz o seni.
Aldım, İmkanı yok kanka.
Hayatta
Ananı
Ertan geldi Dokan.
Çok önemli kader hele.
Dokan eller titriyor kanka zaten ölecek şimdi. Vıng vıng. Vıng. Vıng vıng. Ertan uçtu kafaya vallahi okudu.
Orada kal, orada kal, Can orada kal, Can orada kal.
Yapamaz Eto.
Ananı s**eyim. Furkan kovala, Furkan kovala aslanım. Furkan kovala aslanım.
Ananı sikeyim. Havada aldı. Havada patladı.
10 10 10.
Ertan kazanıyor.
Ertan hadi ölme ya. Ertan ölüyor vallahi billahi Ertan satıyor ya.
S15. S15 biraz sıkıntı ya. Zayıf biraz bizim map biliyor musun?
DV'yi biz kaç kaldık lan? Ananı ben öldüm lan.
Eksi.
Ertan.
Ben de öldüm.
Yazık.
Ah. O tam uykucu şirin kanka. O kolluyor kolluyor sağa girecek.
Ananı s**eyim ya.
Fake attım fake.
I got I got. İyi biliyor adam.
Furkan Soldakine, soldakine, bir anda soldakine.
Yani.
Bana bak seni be, Şimşek McQueen gibi sürüyor.
Tut onu kardeş.
Aa ölmenden os kalmayı yaptın lan Can.
Mal öldü, mal öldü.
Ben ölmem. Ben ölmem.
Berkcan takımın geldi kanka. Takımın yardımda.
Şuradan şöyle doğru vurabilecek misin bana? Öbür taraftan.
Şunu bir atayım.
Ertan.
Vallahi burası çok karıştı. Allah.
Mal öldü. Mal öldü kanka. Mal
İnşallah, inşallah bir kere daha aynı olur.
Gir lan oraya. Gir lan oraya.
Bir daha gülme bak.
Kardeşim Ertan beni harcadınız. Ayıp ettiniz ha.
Maloç öldü.
A few moments later.
Kardeşim adamlar çok kötü, çok çok. Senin amına koyayım. Oh! Ertan Furkan bana fake atıyor kanka.
Oğlum siz mal mısınız? Oğlum gelecek ya.
Bu takımı kurduğum güne lanet olsun ya.
Allah, Furkan gözleri kapatıyor kanka. Furkan gözleri kapatıyor.
Dodo.
Eksi.
Allah.
Vallahi Umut'a başladım öldüm.
Beyler.
Bravo Faruk abi.
Lan ne oldu takıma bir an?
Allah. Öl be. Tak de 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 pu ananı hadi lan.
Batu.
Ananı satayım nasıl geliyor? Nasıl geliyor ya? Vallahi adamsın sen ya.
Ya Berkcan amına koyayım senin ama ya.
Allah.
Ya güzel kardeşim mal mısın ya?
Ertan adam ölmüyordu kanka, ölmüyordu.
Tamam.
İki tane free.
Allah.
Helal sana be. Tut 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 tut. Umut'a bak.
Ölmem ben. Ertan ölmem burada.
Yiğit.
Ölürmüşüm.
Sal beni.
Ertan bu çıkamaz. Bu çıkamaz kanka. Bu çıkamaz Ertan. Bunda o yetenek yok.
Berkcan dur kanka durun kötü amına koyayım ya. Yuvarlanıyoruz bir saattir.
Şayzik sağa doğru. Şayzik bu el 2 ve 1 ver. Yazıklar olsun sana. Vallahi yazıklar olsun.
Geri bas geri.
Kurşunun önüne geçeceğim. Kurşunun önüne geçeceğim. Helal.
Öldü biri, öldü biri. Biri düştü.
Onlar dökülecek. Canları alın. Canları alın. Onlar dökülecek.
Biri askı, biri askı.
Askıya at.
Gel aslan kardeşim. Ümit gel aslan kardeşim.
Askı, askı.
Umut attı birini.
Helal lan Umut. Tak. Onu da patlattı.
Patlamıyor lan.
Biri de askı.
Ben vurdum, ripim bitti, adama vuruyorum 1-1 gidiyor ripsi ya.
Umut ne yapıyorsun? Umut attı vallahi onu da. Askıda bir tanesi kanka.
Ertan 0 HP'si var. Go değil mi?
Birinin 0 HP'si var.
Yedi beyler işte bu çok iyi. Batuhan budur lan 15 olduk kafayı ye. Çıldır. Batu budur ha.
Ya.
Arkan geldi Petrikor.
Hamza çıkma lazım.
Kanka çık.
Orayı sen düş oynayacak mısın?
Oynadım valla.
Faruk abi arkana keşfe yap.
Kalabalığız kalabalığız orada kalabalığız.
Kalabalığız kanka zaten. John Lewis. Abi bana vurma, bana vurma. Ya abi amına koyayım yapacağım için ben senin ya.
Eksi 2.
Oğlum ne oldu kalabalıktık ya amına koyayım bir aralar.
Adam beni atıyor amına koyayım ya.
Tövbe yarabbim ya Resulüm ya.
Abi amına koyayım ben senin diye.
Koş koş koş.
Simit Maro çöz lan böyle.
Nasıl çözeyim oğlum? Hiç yok. Kerem.
Vur vur vur. Vur Berkcan'a.
Allah. Vallahi böyle çözdüm.
Laglandı orası çocuğu. Vallahi laglanarak çıktı lan.
He he he. Batuhan.
Koş lan. Koş lan.
Ne
Koş lan koş. Orospu çocuğu koş.
Mefta. Mefta Mefta. Tık Allah.
Mal ya bu Batuhan.
Diğeri gelmedi. Diğeri gelmedi. Diğeri.
Allah.
Ertan'a bak. Amına koyayım peynir de çitos gibi ya. Kırık orospu çocuğu.
Direkt ben ananı sikmem şimdi.
Beyler mentalinizi sağlam tutun, kazanırsınız ya. Güçlü oldunuz.
Salak ya, küfür ediyoruz. Çocuk küfür etme diyor ondan sonra. Ana bacı yok.
Can seni de yazdım. Amına koydumun oğlu. Seni de yazdım. Yazdım.
<laughs> Niye lan kanka? Oğlum ne yapıyorsun?
Seni kapatacaksın. Ben kapattım amına kodum çocuğu. Onu döveceğim ama yani. Buluşalım onu. O çocuğun kafasını ezeceğim amına kodum. And içtim ya, anasını sikim and içtim amına kodum çocuğu.
Hamza.
Anasını sikeceğim onun anasını. Korkak orospu çocuğu. Arabada küfür edemiyor amına koyayım. DC'ye geliyoruz akşam, orospu çocuğu orospu çocuğu diyor anasını sikeyim korkak.
İşte adamı bastı. Ne yapsın?
Ne diyor? Faruk abi baksana amına koyayım, ölecek şimdi, kalp krizinden ölecek anasını sikeyim.
İkinci patlamaz.
Ya aygarını sikeyim senin can diye.
Bana kendimi nasıl gönderdim sana?
Canın karısına sorma lan.
Ana ana ana. Lan kaç. Ooo Faruk hareket et Volkan. Oğlum sikeyim.
Hazır değil diyor kanka. Kuzu çeviriyorlar arada amına koyayım iftar için. Şey için, sahur için.
Kalkan.
Kanka bugün son gün ya amına koyayım.
Kalkan kalkan.
Ördek yapıyormuş annesi.
yok. Onu mu kutluyorlar?
Ördek mi?
Ördek yapıyormuş kanka.
Nerede buldunuz amına koyayım lan?
Oğlum İzmir'de hep ördek yiyoruz biz.
Gölet kanka. Gölet amına koyayım.
Ördek mi diyor?
Bunların yan tarlada ördek var kanka. 3-5 tane.
Anam.
Isırıyorlar orada yakalıyorlar.
Abi gemi açmak yok. Savaşacağız.
Ya bu çocuk ne yapıyor?